Kalıpçılık sektöründe yıllardır iyi bir tecrübeye sahip olan Adana'daki müşterimiz, Mastercam müşterimiz BNS KALIP'ın ekranda görüldüğü gibi bir şişirme kalıbına ait şişirme kalıbının orta dengeleme basıncı O-ring kanalının işlenmesini görüyoruz. Bu 5 eksen DMU 70 CNC işleme merkezinde yapılan bir kalıp. Kanalın genişliği ve derinliği fazla olduğu için küçük bir takımla hızlı bir şekilde giriyor. Bir simülasyonu hızlandıralım. Mastercam'de şu an 5 eksen, 5 eksen eğri metodunu kullanarak bu kanal işleniyor. Bunun makine canlı simülasyonunu da görelim. Makine canlı simülasyonu da şu şekilde görüyoruz. Biraz yavaşlatalım. Burada hem işlemeyi birebir aynen görüyoruz simülasyonda, hem herhangi bir iş mili olsun, takım olsun, aparata, tutucuya, tabloya çarpma olup olmadığında rahatlıkla analiz ediyoruz. Bunun gibi Mastercam'de birçok özellik var.